Sığırlar ve Adventure Map'in üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ben Mert.
Ben Sezer.
<clears throat> Sesim yine gitti ya.
Neredesin abi sen?
Arkanda aşağı indim. Heh.
Çıksana bir.
Baltayla dalacağım buna.
Abi bak bu- buna oturuyorsun. Bak. Bak şimdi. Otur buna bak, altta hızın çıkıyor.
Evet evet.
<laughs> Lan otur, altta hızın yazıyor.
İt değil mi oradan beni <laughs> aşağı?
Ya sen benimle dalga mı geçiyorsun? İçecek olsam kendim biner miyim? Abi sıkıştı oraya. İtemedim.
Ya hiçbir şey yazmıyor.
İtemedim çünkü. Sıkıştı.
Ya hiçbir şey yazmıyor.
Kapan kapanmış abi bura. Ondan olabilir mi?
Sen kimi kandırıyorsun?
Ben bunu ilk şeyde yapacaktım. Daha ilk seferinde. Ama neyse gidelim.
Gel hadi.
Mert. Bana bak bir. Ay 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 ay.
<laughs> Tamam yapma yapma oğlum, kılıcım zaten yeni. Neyse işte.
Ay.
E, geçen bölümde değişik hareketler yapmıştık. Bu görevde de Buribat köyü müydü? Öyle bir köye gidiyorum.
Berabat mı? Berabat.
Merhaba.
Barbaros köyü ya da Barbaros.
Barbaros ne alaka?
Buradan Barbaros'a şey yapıyoruz.
Selam.
Ne bileyim abi, tanımıyorum.
Böyle el sallıyoruz.
Sadece.
<laughs> Gel. Bekolat köyü, Truba köyü.
Abi hangi Truba'ya gidecektik hatırlıyorum, evet.
Hayır, Bekalat, Truba önceki bölüm. Oğlum Truba'dan geldik zaten.
Ya biz Truba'ya gideceğiz. Ben hatırlıyorum.
Gel. Bak burada zombi var.
Gemi seferleri iptal edilmiştir. Haydi.
Bak dedim sana.
Aa, karşıda gemi var.
Aynen gemiyle gideceğiz.
Ha, ben ormandan yardıracağım.
Burada yemek veriyor. Market, silah satıcısı. Şizofren kılıcı var bir tek.
Allah'ın çürük et. yirmi sekiz tane çürük etim var yani, bir işe yarasın.
Tamam.
Alayım.
Kömür mü çıktı bunun içinden?
dört tavuk verdin lan. Geber.
<laughs> Gel.
Geber oğlum. Ben yağmacıyım. Oğlum ölmüyor bu ya. Pahalıya satıyor. Yo, satmıyor. Silah satıcısı varmış.
Ha. Ya şizofren kılıcı veriyor.
Abi bu da çok güzel.
Hadi gel gidelim.
Ee, bende o da yok.
Hadi gel gemiyle seyahat edeceğiz. Ben gümenciyim bak.
Bende de onun altın parçası var biliyor musun?
Zıplıyorum tepede.
Nerede? Aa, dümenci.
Aa!
Dur, dur, dümenci.
Hadi gidiyorum ben. Vicu.
Oğlum dümencinin yerisi burası değil ki yani.
Abi gel, ben vardım. Ve
Abi köye git diyor, ona basacağız.
bastım zaten.
Ama önce alttaki sandıkları aldın mı sen?
Hay.
Oo! Elmas.
Ha, elmas elmas.
Abi altta bir sandık koymuş. Görsen anlarsın yani. Öyle şeyler çıktı ki.
Hadi gelecek misin?
Hop. Bala. Bura ne lan?
İşte ben de onu çözmeye çalışıyorum. Herhalde bu taraftan gel.
Yine gemi. E burada sandık var mı?
Oba.
Yok. Buradaki sandık kaldırmış.
Yok yok, orada yok.
Dur. Yelkenler fora. Fora ne demek abi?
İleri.
Yelkenler fora. Sancağı koruyun.
Mert hoş geldiniz dedi Mert.
Kıçtan ateş edin.
Bak hoş geldiniz dedim.
Nerede?
Altta şeker kamışı. Ne yapayım ben bu şeker kamışlarını ya? Neden bana veriyorsun? Sezer. Mert hayır lütfen gidin.
Soru söyle doğru mu? Hayır lütfen gidin. Bize bunu söyle, tek şansımız bu. Komşular yok. Biz sizi fena yaparım. Orman yolundan gidersiniz bir mağaraya verirsiniz. Ancak öylesi iki tesisata gitmezsiniz. Orman yolun işte. Sezer.
Sen neredesin?
Gel gel. Bu eve girdim. Öncelikle sana şunu vereyim. Gel al al. Baktım oralara. Ondan sonra gel şunu açalım. Bakalım buraya.
Ay iyi abi, demir zırh daha iyi.
Demirim full mü? O kırık olması gerekiyor.
Nereden bildin?
Çünkü onu önceden ben kullanmıştım.
Oo, oo, topla bunları Mert gelmeden.
Bakayım.
Oo, oo, oo. Tamam.
Bir şey gelmedi.
Sen gelmeden topladım hepsini. Abi içeride çok değerli bir item var, git al.
Aldım ben.
Hala şu, şu içeride.
Şimdi bak Sezer bize diyor ki orman yolundan gidersek.
Kuleye gittin mi kuleye?
Gittim gittim, yok bir şey, boş.
Sen kesin bir şey unutmuşsundur bir şey.
Oğlum burada bir sürü ev var. Hepsine bakalım mı?
Ee, bir zahmet. Adam teçhizata ihtiyacınız var dedi. Okudum ben de.
Hmm, market. Market M C.
Afiyet.
Hop zırh satıcısı. İki altına iron bot. Iron pantolon.
Abi bize ayırın set.
on altına iron set yapıyorsun işte.
Elmas yok mu?
O avcının kılı, ay kılıcı keskinlik iki.
Oo, neden yapılmış?
Demir.
Nerede o?
Alayım mı?
Şu iki tane alsana.
Sende beş para var ama. on var hatta.
Yok lan, bende iki para var.
<laughs> Ciddi misin?
Evet.
Tamam hadi alayım. Al.
Alsana. Oo. Zırh satıcısı nerede abi? Zırh satıcısında elmas var mıydı?
Yok yok sadece iron. Abi bekle alma, elmas alırız. Gel şimdi sana bir tane de ok vereyim enchantlı.
Aa ok. Bende şey var. Normal.
Enchantlı güç bir. Şimdi bir saniye bir şey bulsak ya.
Üç bir değer.
Buradan mı yol?
Sandık.
Ha, bu ne, Hunger Games'e döndü ya. Sağda solda <laughs> sandık buluyoruz. Altın kılıç buldum.
Sandık. Sen nerede?
Aa gel. Ormandaki mağara buldum. <laughs> Abi görev çok zorluymuş. Ormandaki mağarayı bul mağara. <laughs>
Ormandaki mağara. Aa, oğlum burası mağara olduğuna emin misin?
Ne? Aha asker.
<laughs> Asker. Of of. Kapat kapıyı, kapat.
Yalnız ilk vuruşta üstündeki zırh gitti.
Hadi ya. Aa üstüm çıplak kaldı.
<laughs> Bir çekilirsen.
Tek atarım lan ben size.
Şunu da kes. Tamam.
Sen çok tarz duruyorsun yalnız. Ben abi üstüme bir vereceğim bir şey vermedin mi sen? Aa, bak artık senden daha iyi yakışıklıyım.
<laughs> Pardon.
Abi sende alev mi var?
Evet alevli ok.
Ha, bana güç bir vermişsin.
Hı hı. O eskiden bendeydi. beşe aldım bu elimdeki oku. Sen sağdakine ben soldakine diyecektim, yaratık çıkıyormuş. İkimiz de aynısına girelim. Sezer neredesin?
Ben A F K'yim.
Neden?
Piş.
Hop.
O omuzundan vurmuşum.
O sandık. Şşt. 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 Geri de gitmiyor ya. Hoba. Hoba.
İmdat. Araya aldılar abi beni.
Sen kaslı Sezer'din.
Abi benim senin gibi setin yok. Setim.
Oynamayı unutmuşsun Sezer.
Ya ben mi unuttum ama seni döveceğim ya. Gel.
Ya bak öldüreceğim seni.
Yolu kaybet. Yolu kaybet.
Belanı benden bulma Sezer. Işınlan istersen.
Ee, şu soldaki ağaçtan sağa dön.
Oğlum çok saçma yollarla buldum ben onu. Ve bu zombiler neden özürlü gibi geliyor? <laughs> O kılıç düştü.
Ben nereden?
Demir kılıç. Hı. Ben bu demir kılıcı kullanacağım. Sonra keskinliği kullanırım.
Oğlum.
Ne?
Benim hiç altınım yok ya.
Ay geçtim. Kontrol odası. Neymiş? Odadaki levelleri buraya yerle.
Leverler ne?
Level level.
Lever ne? Lever.
Şalter işte. Buraya mı yerleştiriyoruz? Nereye yerleştiriyoruz? Nereye yerleştireceğiz? Şunu kırayım mı?
Buraya dedi.
O zaman demek ki buraya.
Oğlum tahta koymuş buraya, görmüyor musun?
O tahtaya mı işte? Buraya yerleştirin diyor ya.
Oğlum akıl var, mantık var. Yerleştir şunu tahtaya.
Tamam işte onu ben de yaptım. Ha bir tane daha level bulmamız gerekiyor. Nerede o?
Şu elimdeki gibi bir şey mi?
Evet.
Ay, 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 yazık yazık.
<laughs> Hadi bak yine bir şeylerin kırılıyor.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir dur. Bir dur, kırılıyor evet.
Hadi.
Bir dur lan.
Hayır yapma.
Hayır, nasıl olmuyor ya? Hop. Hayır kaldık.
<laughs> Hadi koy şu lever'ı. Aç. Heh.
Tamam git.
Aç. Ah. <laughs> Zindana köle atar gibi. Geç lan içeri bana.
Hayda hayda hayda. Ama setini alayım lan önce.
Yapma.
Tamam lan.
Bunlardan bak eşya düşüyor.
Ölün. Oğlum bunlardan sana set düştü. Bana niye düşmüyor hiç?
Ara o ben kralı kestim diye düştü. Ya bak kesin şu ileride şey var.
Aa. Iron iron.
De topla hemen. Hardcore'dayız.
Hardcore. Burası hardcore abisi.
Hop.
Hardcore kızışıyor.
Elmas kılıç.
Oh ay.
<laughs>
Oh.
Yapma.
Abi kaç attın?
Abi tam da yapma bak lütfen yapma.
Niye?
<laughs>
Ya niye sen alıyorsun bir kere ya? Senin okun var.
Ben buldum.
Ya sen bulmadın bir kere. Sen server'ı kurdun, lag yok. Sen de ondan buldun. Al işte yine taşın arasına sıkıştım.
Oğlum sen şu an bende lagdasın.
Sen beni nerede doğurdun?
Ha?
Ben sıkıştım abi.
Şu an sen <laughs> felaket lagdasın bende. Tekrar teleport olsana.
Ben
Hadi çık geri en mantıklısı.
hop düzeldi.
Dur bekle vurma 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 vurma. Ya vurma düşmüyor.
Vurulmuyor ki bende. Ha vuruldu. Kaç.
<laughs> Yapma. <laughs> Yapma. Bir de fışk diye. <laughs> Gel gel vereceğim sana elması.
<laughs>
Ama tek şartım var.
Ne?
Bana vurmayacaksın ve bir daha birbirimize vurmaya keseceğiz. Oğlum adam gibi oyna.
<laughs> İyi de senin karın ne burada?
Haram şu map'e adam gibi oynar mısın? Tamam.
Tamam abi de beni çekmiyorsun ya.
Al.
Lag var senin serverında.
Al köşeye. Ya sen dedim ben kurmayacağım diye.
Ben kuracağım tamam bırak ya. Aa elmas kılıç var.
Ya verdim işte hadi benim okum var.
Aa ezik elmas kılıcım var benim. Senin var mı? Baba.
<laughs> Allah'ım ya.
Baba, senin elmas kılıcın yok Kerem. Kerem.
Yalnız seni de yaktım. <laughs>
Evet şu an ölüyorum.
Onun abisi ben mi dedim önüme atla diye.
Hayvan gibi yemeğim var ya.
Gel. Ya of. Yine bana Iron Pickaxe verdi.
<laughs> Hadi ya yine senin iş başlıyor.
Oo dur bunları bana bırak. Ya bırakır mısın altın parçalarını? Pantolonu aldım ben.
Oo. Popoma bakar mısın?
<laughs> Bana bak. Elmas mı?
Evet. Aa, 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 canım bile inmiyor artık vurabilirsin.
Ya o ver bari onu. Dur karanlık yok. Truba köyüne saldırıya geçtik. Az sonra köyü yerle bir edeceğiz. Ve oradaki kahramanlar yüzün arkada kahramanlar da yüzün arkada kalmasın. Diğer sayfaya geçeceğiz. Görev Karanlık Lord'un kalesinin koordinatlarını aldık. Şimdi ona gidelim. Karanlık Lord'un kalesine git. Karanlık Lord'un kalesi kayıp köyün kulesindeki yerin altında. Şimdi gidip oranın altını kaz ve işini bitir. Abi anlamadım hiçbir şey. Çekil.
Neredeyim lan ben? Ha. Şuradan giderek başlayabiliriz işe.
Buradan yukarı çıkacağız ve geldiğimiz yollara geri döneceğiz.
Aman ormancı.
Ormancı değiliz bu sefer madenciyiz.
Aman madenci. Canım maden.
Sen söyleme lütfen şarkı.
Tamam tamam kes. Aman kömür. Canım kömür.
Ay.
Hop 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 hop.
<laughs> Yana yana gelirsin.
<laughs> Ya abi hıçkırık tutmuş gibi bir şey bu ya artık.
Ya abi ya of lanet olsun sana.
Niye?
Nasıl geçeceğiz?
Aa. <laughs> Sen ondan kolayım var mal.
<laughs> Koyalım.
Hiç, hiç kafan çalışmıyor ha. Azıcık peynir ye.
Hadi.
Vay Zeki. Vay, hadi sen içeride kal abisi.
Ben dışarı çıktım bile.
Hadi ya. Değil mi, ben kendimi kapadım. Oğlum şalterleri alalım lan. Bunlar değerli.
Nasıl geçeceğim ben nasıl geçeceğim?
Yalnız şalteri kapatınca içeride kaldım.
Şık. Şık. <laughs>
Ya şalterlerim orada kaldı ya.
İki kere vurdum öldü lan. <laughs> Hadi hadi. Bir de diyordu bana artık damage atamıyor.
Ben ondan ölmedim. Zehir, kendim bir şey içtim, tamam mı? Zehir içtim.
Ha kesin kesin. O yağmur yağıyor.
Evet.
Şimdi görev neydi bir daha bakayım. Nereye gideceğiz? Şimdi o karanlık oranın kay- Kayıp köyün kulesindeki yerin altında. Kayıp köyün kalesi. Kulesi.
Kayıp köyün kayıp. Aa, yukarı çıkış var. Yok yok. Şu.
Enderman var lan. Ölüyor. <laughs> Market markete değil.
Nerede?
Kayıp köyün kulesi. Kule ne aga bu mu?
Sen şu an aga deme bana. Bana aga deme. Sence bu kule mi? Bura kayıp köy mü bir kere? Bir tabelaları okusan.
Ha burası kayıp köy ya.
Orman.
Ama bun...
Yok oğlum burası bence. Oğlum bu kere burası kayıp köy olamaz. İçinde bir sürü insan var ya.
Abi tam işte kayıp. Allah Allah.
İnsanları kayıp köy olurdu o zaman.
Kulesi nerede abi buranın?
Aa burada görmüyor musun?
Hayır onun altında değil. Bence kayıp köy dediği önceki yer.
Ee altı açılmış buranın.
Ben açtım. <laughs> Bir zorladım orada mı diye.
Aa.
Hadi gel gel.
Nasıl açıyorsun ki buraları?
Ama bak buraya bir tane daha köye git yazısı koymuş. Basıyorum gidiyorum ben hadi. Kazdım oğlum bana kaz dedi ya.
Nerede?
Gel gel gemiye gel koş.
Oo gemi.
<laughs> Tek koşuyorsun lan.
Ya yapma şunu ya.
<laughs> Suya düş.
Aa aşağıda sandık var.
Direkt kafanda ok var biliyor musun? Tepeden anten gibi bam diye yapışmış.
Aşağıda şey var abi. Aa tuzağıma gel.
Nerede?
Ya öleceksin.
Ya vurma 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 öldürüyorsun ya vurma ya.
Eee Kıfırmaz was slain by bye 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 Sezer bye Sezer yani bye anlamında Sezer.
Bay Sezer, Bayan Sezer.
Bu arada şu düğmeye mi basmamız gerekiyordu bizim?
Dırın. <laughs> Tıt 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 tıt.
Hayır. Bas bas bas.
Ay gitti adam önümde. Dur. Bak burası kayıp köy herhalde. Kimse yok çünkü.
Nasıl yok ya? Şu başında duran iki tane şey yok mu?
Abi dur bak bura Truba köyüne gidiyorlar tamam mı? Bir saniye okuyayım. Bak Truba köyün altında. Tamam mı? Truba'ya gidiyorlar.
Öyle mi yazıyor?
Hayır Truba'ya gidiyorlar ya. Truba kapanıyor değil mi? Yol...
Oğlum Truba'ya kim gidiyor ya?
Abi Truba köyünü mahvedecekmiş Karanlık Lord.
Aha.
Ha tamam bizim buradan gidemiyoruz ya gemi seferleri iptal. Diyor ki oradan gizli bir geçit var. Kulesinin altında.
E burada var.
Oradan geçiş yok işte.
Burada delik var abi.
Abi nerede?
Sandık var içinde de.
Creeper! Tamam patladı.
Ya Mert.
Hı.
Şu ayağımdakilere öl sen ya.
Ve kule nerede abi? Ben şu an onu...
Abi ayağıma bakar mısın? Sen sözde çok iyi. Yok ben çok iyi incelerim etrafı. Hiçbir şey kayı gözümden kaçırmam. Ama aya- ayağında elmas bot olan benim.
Ya sana veren kimdi elmas kılıcı?
Ya kılıcı sen bulmadın. Ben de bulurdum da. Aa, abi.
Aa buldum abi ya, gel bura.
Emin misin?
Evet. İki tane çapa vurdum, aşağısı gel. Za <laughs> tutmadı.
Ya senin yapacağın tuzağı ben ya.
Gel, çekil. Ya çekil lan, vurma ya. Bak hani vurmayacaktın. Altta elmas zırhlı.
Hayır.
Pardon. Dur Legolas'tan iyi okçuluğum sayesinde. Bunun ismi ne abi? Inbut S T R. Aa, kaç yıl uğraşacağız?
Öleceksin. Benim olacaksın.
Bu daha çok vuruyor.
Elmas yetmemiş.
<laughs> Abi ölmüyor, hem de çok vuruyor ya.
Kaskın patladı.
Kimin?
Senin.
Ya. Ya oğlum elmas kılıcı bırak. <laughs>
Hayır, diğerlerini bana vereceğim. Oo.
Hayır, verir misin elmas kılıcı?
Tamam tamam ama önce bir şartım var.
Ne?
Şuna ihtiyacım yok. Şuna ihtiyacım yok. Şuna ihtiyacım yok.
Tamam ver onları bana.
Şuna şuna. Şu sakalı da sen alabilirsin. Şuna.
Ver, hepsini ver.
Şunu da al, şu elmas kılıcı da al sen.
Tamam onu da ver. Hop.
Kırılmış olanı tabii.
Tamam bir şey olmaz. Elmas kılıcı zaten öküz gibi deme. <laughs> Altınlı.
Oğlum bu elinde bir şey var lan bunun.
Dur ama ben keskinlikli kılıcımı kullanayım. Ondan önce de şu demir kılıcım bir bitsin.
Abi öldüm ben, öldüm. Acım.
<laughs> Kaskın gitti.
Açlıktan öldüm.
Dur.
Bir anda yedeği var onun. Altınını almıştım. Oh.
Sence şimdiye kadar nasıl gidiyor map?
Map çok güzel de ben lag'dan hiçbir şey anlamıyorum. Biliyor musun? Ama açız.
Oh tamam, ok atarak kestim.
Sen indirmen bit bitmedi mi hala?
Bakamam şu an.
Bir şey çıktı mı bari?
Şşt, yok yok şşt. Sadece zombi eti.
O zaman devam.
Şşt. Şşt.
Emin misin? Bak vuruyorum.
Ya oğlum çekilir misin şu an? <laughs> Öküz gibi demeci var elimde korkun.
Oha gardiyan kaç attı lan bana? Yürü git.
Oha.
Gardiyanı git.
Niye öldüm?
<laughs> Gardiyan vurdu.
O kadar mı çok vuruyor?
Evet.
Oğlum. Hah.
Oo, içinden ne çıktı?
Ne, hiçbir şey.
Nasıl hiçbir şey? Bu ne abi? Bu ne?
<laughs> <laughs> Bir de kusuyor ya. Allah.
Şalteri ben açayım dedim senin arkan dönükken.
Gittik hadi gel.
Oo, yukarıya bak ne kadar güzel.
Abi adam uğraşmış ya, ciddiyim. Zaten abi foruma da yazmış yani.
Helal olsun yani.
Nisan'dan beri bunu yapıyorlarmış. Adam sıfır falan almış yani. Notlarından.
Ne yapmış?
Sırf bunun map'i yapacağım diye notlarından düşük almış.
Abi sen yine hiç izlemiyorsun oyunu.
Ne kaldın? Vay, gizli yol. Ayıks.
Hiç hiç yani hiç ya. Sen Dota, Dota oyuncusu olacaksın bir de.
Dota ile izleme <laughs> alakası. Bir söyler misin? Dur etrafı aydınlatayım.
Nasıl yani?
Alevli oklarımla. Bak seni mesela yaktım, çok güzel aydınlatıyorsun. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Gitmememiz gereken yerden gidiyoruz.
Aşağı düştüm lan.
Fark ettin değil mi? Gitmememiz gerekiyor.
Ya burayı niye yapsın o zaman çocuk?
Abi yapmadı çünkü adam mağaranın içindeyiz şu an. Lav var <laughs> abi. Bildiğin mağara.
Lan geri dönelim o zaman.
Bir de bana diyor ya. Dümdüz yolu takip et abi böyle mağaralarda ya.
Aa buldum, bir buldum, buldum. Abi arkana bakar mısın? Telin arkasında kaldım.
Ha. Neden öyle oldu?
Dolandım. Mağaraya girdim.
Ha ve bunları kıramıyoruz.
O zaman böyle yaparız.
Şöyle yapacağız. Ay. Restonların içine ettim. <laughs> Çık.
Bir koş restoranu.
Yok ki taşlar gitti. Sende olması gerek. Dur bekle. Koymadan önce. Bunlardan bir kurtulalım.
<laughs>
<laughs> Ah! Oğlum artık refleks olmuş. Tıksız. Ah!
Ne oldu? Creeper mıydı?
<laughs> Patladı.
Ben sesi kapamamışım biliyor musun?
Ha, ben tık tıs diye bir ses duyunca.
Tamam.
Hadi gel. Abi çöl gibi bir yerdeyiz ve ben geri geliyorum. <laughs> Tamam yapma şöyle sesler.
Abi ye ye yemiyorsun sen de numarayı, ben ne?
Hadi geldin mi? Burada bir okçu bana meydan okudu.
Ah.
Piu. Piu. Ve iki vuruşta aldım onu.
Abi.
Pişt. Ha.
Ah, <laughs> ben geri dönüyorum, çok yoruldum ya.
<laughs> E, aynen baş parmağım ağrıdı.
Bak. Space'e bas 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 bas.
Bence bunu yapmadan önce yeni bölüme geçelim. Burayı açmadan. Tamam.
The Nerve Mom.
Tamam. O zaman arkadaşlar başka oyunlarda, başka videolarda tekrar görüşmek üzere. İyi günler dileyin.
<laughs> Hemen arkasına bakmıyorum ya.
Aynen.